Merhaba arkadaşlar. Ben İsmail. Bugün sizlerle çok güzel bir uygulamadan bahsedeceğim. Ee, bu uygulamada e, aynı Play Store gibi. Aynı Play Store gibi ama he, adı HappyMod. İstediğiniz oyunun hileli indirebiliyorsunuz. Mesela indirmeyi göstereceğim ya da göstermeyeceğim. Ee, bunun beş like'da gösteriyorum indirmeyi. Bakın bütün oyunların hilesi var. Brawl Stars'ın bile var. Brawl Stars'ın da var. Bakın. Bekleyin. Ee, nerede Brawl Stars? Aynı. Bug'a girmiş. Bakın burada bir sürü şey var. Mesela bende var şu an. Ben indirdim. Nus Brawl. Ve tekrar diyorum beş like'da bunu indirmeyi göstereceğim diyorum. Ee, açılsın Brawl'ımız. Ama arkadaşlar buna da tam güncelleme gelmedi. Ee, diyelim ki şu an Lou yok. Ama Amber falan var. Oyunda olmayan yıldız güçleri var. Aksesuarlar var mesela. E, Shelly'nin ne diyor? Shelly, Shelly'nin süper saldırısında menzili ve atış hızı yüzde otuz artar, saçma saçmalarının yayıldığı alanda daralır diyor. Bakın bütün skinleri var. Nita'nın da iki aksesuar, tamam. Bakın. Bakın bunun üç yıldız gücü var. Sen arkadaşlar bu oyundan kaynaklı bu arada. Bakın. Sonra bakın. Böyle bir de emojiler de var. Bakın zabani bu. Bakın burada istediğiniz emojiyi seçebiliyorsunuz. Buradan, buradan, buradan istediğiniz emojiyi seçebiliyorsunuz. Ee, böyle işte arkadaşlar. Böyle mesela kahraman Bibi de var. Zombi Bibi var. Çok güzel. Yani üç yıldız gücü var. Mortis ileri atıldığında an, anların, anlarda sıfır nokta sekiz saniyede yüzde otuz daha az hasar alır, yani kalkan oluşturuyor. Şeyde işte. Ee, burada işte benim Amber'ım. Bu arada arkadaşlar e, kazandığınızda falan bayağı şey alıyorsunuz. Mesela bir oynayalım Amber'la.
Burada o, bu arada şey de var. Burada oyunda olmayan. Yıldız kapmaca ama hesaplaşma gibi. Oha, mor cennet gelmiş. Hadi mor cennette oynayalım. Embah. Ember, Embah. Bakın kaç kupa alacağım şimdi. Arkadaşlar bu arada burada saniye var. O da onlardan işte boş ver. İki tane Ember geldi. Vaa. Şimdi yanınızı laciverte boyadım. Hiç oldu gider. Hayır. Vaa. İki Ember. İstediğiniz karakteri alabiliyorsunuz ve arkadaşlar bu sonradan da Lu falan da eklenir bu, e, biliyorsunuz. Az önce de Lu beş on dakika önce de, ya ne beş on dakika işte yarım saat önce ne, yarım saatten daha az Lu eklendi. Surge'ü keselim. Ha, öldü zaten, havada öldürdüm adamı. Angela hay. Hop. Ya yanmadı ya. Vaa, geberin lan. Lan nasıl ölmedi? Hadi helal ki. Aa, geberin lan. Oh. Allah belanı. Gel gel, nereye geliyorsun? Sen de bir geber diyeceğim de bak tamam. Hadi lan. Oha. Oh my god. Lan ölme sakın ha. Bak şimdi arkadaşlar. Kaçı alacağım? Bakın kaç kupa alıyorum. Eksi, artı yüz on. Ve arkadaşlar diyelim kaybedelim. E, tek hesaplaşmada da kazanınca e, e, artı yüz otuz alıyorsunuz. Mesela kaybedelim şimdi de. Bakın kaç alıyorsunuz. Ben bunu eskiden oynuyordum. E, dört bin, dört bin sekiz yüz kupalarda mı neydim? Ondan sonra bıraktım. Normal Brawl Stars oynamaya başladım.
O zaman daha ee, Gale yoktu aynen. Ya ben niye böyle yapıyorum? Öldüm direkt. Gel öldür beni. Gel öldür beni. Öldürsene oğlum beni. İyice. Bakın. Ama onuncu olursunuz inşallah diyeceğim de. sekizinci olursunuz eksi kırk. Ama sonuncu olduğunuzda eksi seksen beş veriyor. Hmm, böyle arkadaşlar. Şuradan. Arkadaşlar burada kendinizi çıkartabiliyorsunuz. Yani kendinizi çıkartmak istiyorsunuz, keyifli. Bir dakika lan, ben niye boş açıyorum? Burada sınırsız elmasınız var. Gidiyorsunuz buradan. Bunu kutu açıyorsunuz. Arkadaşlar bir de diyeceksiniz ki bu savaş kutuları ne? Bakın. Ee, bir dakika. Bak burada, buradaki savaş kutusu bütün bütün brawlerları açıyor. Bütün savaşçıları açıyor. Bu da bütün savaşçıları on seviye oluyor. on seviye yapıyor. Yıldız güçlerini falan açıyor. O, o işleri mesela sıfırdan başlarsak mesela çıkartamıyorsunuz. Buradan unlock all brawler diyorsunuz. Bütün savaşçılarınız açılıyor ama bir seviye, ama buna da basarsanız on seviye oluyor diyorum. Ya böyle işte arkadaşlar. Ee, böyle. Böyle arkadaşlar. Ee, ve tekrardan diyorum ki bunu bunu in, indirmesini göstermemi istiyorsanız Happy modu, ee, mesela burada birçok oyunun daha hilelisi var. Burada Clash of Clans'tan tut, Clash Royale, bütün oyunlar. Hayda, Kafa Topu iki, hepsi. Buradan istediğinizi indirebilirsiniz. beş like'da bu Happy modun indirimini göstereceğim. Bu arada internet yavaş. Ya burada Granny falan var. Ee, böyle Tom falan var. D L S var. İstediğiniz oyunu indirebiliyorsunuz. Yani G T A'da indirebiliyorsunuz. Bir dakika. Buradan G T A'da indirebiliyorsunuz. G T A Vice City. Arkadaşlar telefon çökecek birazdan. Evet arkadaşlar, işte bu kadardı. Ee, bu arada kendi çekilişi de göstereyim. Hesap dün on bin sekiz yüz, şimdi on bir bin olacak. Ee, kırk kupadan az kaldı. Bekleyin göstereyim.
Ateş ve su oynayalım değil mi?
Evet.